10.000 TL ile 100 günde kendi kafemi açıyorum. Birinci gün. Dün tanıtım videomu gören yakın aile bireylerimden biri ne dedi dersiniz? 100 gün sonra Piraye kafeyi mi açtım diyeceksin. 100 günde ancak mutfak toplanır. Ben de dedim ki 100 gün sonra eliniz boş gelmeyin. Mutlaka bir çiçek getirirsiniz. Ve başlıyoruz. Burası bizim çikolata atölyemiz. Burada çikolatalarımızı yapıyoruz ve artık pasta ve tatlılarımızı da yapıyor olacağız. Bir kısmını çekiyorum tabii ki mutfak daha sonra.
Evet, 3, 2, 1.
Ve Evrim şefimize merhaba diyelim. Enfes reçeteler çıkartıyor.
Evet, çek.
Bugün gün boyunca bilgisayarda çalıştık. Şefimiz hangi ürünleri yapacak onlar üzerinde çalıştı. Bense online Yemek Sepeti, Getir ve Trendyol'a başvurularımızı gerçekleştirdim. Ve ilk paramızı harcadık. Sipariş aldıktan sonra işimize yarayacak yazıcımızı aldık. Yarın ne yapacağız? Şefimizin verdiği listeden alışverişlerimizi yapıyor olacağız. Ve sistemler için fazla sorusu olanlar YouTube'da anlatıyor olacağım. Takipte kalın.
Oldu bence ya.
Belki beni bu challenge'dan tanıdınız. Belki de Piraye Kafe'den. Kafalar çok karışsın istemeden kısaca niyetimizden bahsedeceğim. Piraye Kafe adı altında bir kafem var zaten. Belirli bir tecrübeye sahibim ve bunları aktarmaya çalışacağım. Çünkü açılış videosunun altında çok güzel yorumlar gelmiş. Ben de bu işi yapmak istiyorum diyenler, fikir sahibi olmak isteyenler var. Evet, burada küçük bir topluluğuz ama anlıyorum ki insanlar gerçek tecrübelere, zorluklardan başarmış kişilerden bazı şeyleri duymaya ihtiyaç duyuyorlar. Bu sebeple böyle kısa videolar çekeyim istedim. Şimdi yeni Şişli'deki atölyemizde, çikolata yaptığımız atölyemizde pasta ve tatlı yaparak yeni bir kafe açma niyetindeyiz ve bu challenge'a girdik. Bugün challenge'ımızın birinci günüydü ve Yemek Sepeti, Trendyol ve Getir sipariş sistemlerine kaydımızı gerçekleştirdik. Siz de evden bile bunu yapabilirsiniz aslında. Bunu anlatmak istedim. Keşke bana da Piraye Kafe'yi yeni açtığımda bu videoyu birisi gösterseydi veya bu akıllı verseydi. Gerçekten o kadar isterdim ki, çünkü pandemiden önce paket servisine başlayamadım. Çünkü kurye bir maliyetti, motor bir maliyetti, olacak mı olmayacak mı, cepten yediğimiz, yani cepten yemek durumunda kalacaktık paraları. O yüzden paket servisine pandemi olana kadar ihtimal vermemiştik. Yani vermemiştim, girememiştik. Ama şimdi bu tecrübeye sahip olduğumda çikolata yaptığımız atölyemizde, halka açık bir yer değil orası ama nasıl halka açılırız noktasında paket servisiyle açılabiliriz tecrübesiyle adım atmış oluyoruz. Şöyle ki, dediğim gibi sizlere örnek olması açısından çekiyorum bu videoyu. Siz de evinizde pasta tatlı yapıyorsanız veya ara sokakta küçük bir depo kiralayıp bu işi rahatlıkla yapabilirsiniz. Kurye tutmak zorunda değilsiniz.
Motor almak zorunda değilsiniz. Şöyle ki sistemlerin kuryeleriyle anlaşıyorsunuz. Evet, oranları çok yüksek. %36 ile 38 arasında değişen bir oranları var. İlk başta duyduğunuzda kulağa fazla gibi gelebilir. Hatta 100 liralık bir satış yaptığınızda 40 lirası sipariş aldığınız platforma gidiyor. Fakat bir personel çalıştırdığınızda, ki kurye maaşları asgari ücret değil, <laughs> çarpı 2 diyebilirsiniz. Sigortası, yemeği, hastalığı, Allah korusun kazası, motorun amortismanı, yakıtı vesaire derken bu para zaten ilk etaptan bahsediyorum. Zaten cebinizden fazla fazla çıkıyor oluyor ve sizi bunalıma sokuyor. Dediğim gibi çikolata atölyemizde bu yola başvurduk ki rahatlıkla ilerleyebilelim. Sistemlere üye oluyorsunuz ve belirli oranlarla siparişinizi sizden kapıdan teslim alıyor. Tabii ki hazırlama, paketleme vesaire her şey size ait. Ve gidecek adrese karışmıyorsunuz bile. Yani bölge seçmiyorsunuz. Kendi bölgeleri kapsamında. Yanlış hatırlamıyorsam bulunduğunuz noktanın 5 kilometre çember çiziyor. Bayağı da geniş bir alan oluyor. Paket servislerini götürüyorlar. Şöyle bir artısı da var. Siz bir kurye çalıştırırsanız 8 saat çalıştıracaksınız, 10 saat çalıştıracaksınız. Maksimum 12 saat çalıştıracaksınız. Sistemlerde bazıları gece 12'ye kadar, sabah 7, gece 12, bazıları 24 saat. İstediğiniz saatlerde sipariş alabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Daha fazlasını istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Artık buradayız. Tekrar aktifiz. Görüşürüz.